Hepinize merhaba beyler. Bugün sizlerle Roblox'a nasıl gireceksiniz onu göstereceğim. İlk öncelikle şu APK Pure'ye bakacaksınız. Hemen. İlk öncelikle Google'dan şöyle APK Pure yazacaksınız. Buradan çıkacak. Oraya Roblox falan yazacaksınız. Yani şuraya Roblox diye. Burada Roblox var ama ben bunu değil bir diğer sürümünü, yani bunu indirdim çünkü burada açılmıyordu. Şimdi buradan indireceksiniz ama yani birazcık uğraştırmak gerekiyor. Yani en alta gidip bakmanız lazım biraz. Sonradan Proton VPN'i açacaksınız. Proton VPN'de ben zaten hemen göstereyim. Ya Polonya'ya ya da başka bir ülkeye bağlanıyorum. Öyle daha iyi oluyor mesela. Şu an bağlandı. Burada 40 saniye falan diyor ama aslında 40 saniye değil. Yani istediğiniz kadar oynayabiliyorsunuz. İsterseniz bir saat oluyor yani. Hemen açtık. Şurada bir tane anahtar gibi bir şey olacak. Tekrar deneye diyoruz. İlk öncelikle burada birazcık çıkabilir. Şimdi tekrar deneye bastıktan sonra, yani ilk yaptığınızda çıkabilir. Sonradan da ve yine tekrar deneye bastığınızda açılıyor zaten. Bu da benim arkadaşlarım falan. Buradan da beni eklerseniz sevinirim eğer oynuyorsanız tabi. Yani şimdi bir de şuradan hani Brain Rot var ya, onlar falan da iyi. Yani isterseniz beni arkadaşlık ekleyip öyle de yapabilirsiniz. Hepinize iyi Roblox oynamalar diliyorum. Görüşürüz.